Yani Bekir'in yaşantısından hangi birini anlatsam iyi.
Önce kendini de tanıyalım.
Ben İlyas Oğuzoğlu, Kuzuluk Köyü eski muhtarlarından. Bekir benim yakın komşumdur. Bekir'le ben bayağıca uğraşmışımdır. Doktorlarda, psikiyatri, psikologlarda raporlar çıkarıp maaşlarının kesilmesi, anne babasının ölmesi dolayısıyla almış olduğu özürlü maaşların kesilmesi dolayısıyla doktorlara da çok götürüp getirmişliğim vardır ve böyle hayatını daha sonradan devletimizin onlara özürlere, değil mi, malullere, şeylere tanımış olduğu haktan yararlanarak bunlara üç kardeş bunlar özürlü olarak engelli devlet tayin etti, vasi, bakıcı ve bakıcı ile beraber yerleşik bir ev, güzel bir ev, eski atıl evlerinden güzel bir eve taşındı ve orada bakımları güzel oldu. Eski o çileli hayatları şey yapıldı, düzeltildi. Ve Bekir çok memleketin malum herkesin tanıdığı Şalpazarı Asar yöresinde tarif etmeye gerek yok. Tanımayan 7'den 70'e tanımışlardır. Neşe kaynağı, zararsız, herkesiyle şey olan bir mecnun, bir Allah dostu bir vatandaşımızdı. O manada kendine has bazı huyları vardı ve en son benim birkaç kişinin burada türkülere, kemençelere çok hastaydı. Mesela çalan bir kemençe, şu kimin kemençesi dersen, şu dersen değil derdi, şu derdi sana. Mesela Süleyman vardı Yanık'ta, onun kemençesini tanırdı. Sinice'de Rasim'in kemençesini çok tanırdı, meşhurdu. Kemençelere düşkünlüğü vardı. Daha sonradan da kendine has bir türküler söylerdi. Bazı türküler kafasına takılır, söylerdi ve bana söylettirirdi. Bana da herkese söylettirirdi. 3-4 tane türküsü vardı. Bir Şeker Uğur Ahmetli'nin bir türküsünü söylerdi. Bir Piralu Feyzi'nin türküsünü söylerdi. Bir Ali Akkurt'un, Miktat'ın Ali'nin, bir de Simen'de de Gencu'nun türküsü olmak üzere birkaç böyle bir şey vardı. Potpurisi vardı Bekir'in ve ben söylerdim de bunu. Bir tane türküsünü söylediğimiz zaman Bekir neşeden dört köşe olurdu, keyiflenirdi. O gün böyle artık Bekir'in keyfine diyecek olmazdı.
Böyle bir Bekir işte hasta oldu, yürüyerek, hasta yatalak matalak hiç olmadan, oturu gene, orucunu, ibadetini hiç kaçırmadan, oruç zorla yediremezsin, tutarak ve böyle birden hasta olup manası olarak bu şekilde aramızdan ayrıldı ve Bekir için herkes burada toplandık. Üzgünüz ama Allah bilir ama biliyoruz. Haşa şey olmasın ama bir Allah dostu gitti aramızdan diye inanıyoruz.
Evet, bir mübarek günde vefat etti.
Mübarek günde vefat etti. Aynen öyle. Çok iyi de Bekir hakkında söylenenler çok da var. Şimdi sen bir şeylerini sordun, arabayı almazlardı ama çıkardın bakardın Şalpazarı'nda arabayı almazlardı ama Şıkkıran'ında Bekir Şıkkıran'ına çıkmış, böyle de bir şey vardı. Hatta Hicaz'a Emice'min olanı gitti. Orada Abdullah Ahmet Ali mi? Ahmet Ali Emice'min de olanı var. Orada onu Bekir'i gördüklerini yalan konuşmuyorlar. İzzet, Ergin İzzet Haç'ta. Orada gördüklerini de söylerlerdi. Buna benzer bir takım şeyleri de çok vardı. Velhasılı Allah rahmet etsin. Bekir gibi olmak herkes ister, biz de isteriz. Yani Allah daha en iyisini bilen odur.
Teşekkür ettik.
Evet, eklemek istediğim bir de şu var Bekir hakkında. Bekir'in şöyle de bir zekası vardı, üstün zekası. Yani ta evvelden beri kaç sene geriye gitsem bilmiyorum. Bütün milletin doğmuş doğacak, nerede varsa ki dışarıya insanlar yayılmış, çocuklarını kaç tane yaşıyor mu yaşamıyor mu ismen ve hepsini bilirdi. Bilmiyormuş gibi sana sorar. Sen bir kaynağına girip de ona şey ettiğin zaman, sorduğun zaman istediği zaman sana takı takı herkesi söylerdi ismiyle beraber. Sana sorar o aynı sınama gibi işte şu mu bu mu derdi. Yok bilmiyorum Bekir sen anlat dediğin zaman anlatırdı. Böyle de bir zekası vardı. Böyle de bir Allah vergisi vardı Bekir'in. Evet.
Tamam, gördüm. Tamam.
Uzaktan yakından Hamdi Bekir Ergin kardeşimize olan sevginiz, muhabbetiniz, vefanız dolayısıyla ahirete yolculamak, uğurlamak için buraya kadar geldiğinizden dolayı önce Hamdi Bekir adına, şahsım adına, ailesi adına hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hamdi Bekir sadece Kuzuluğun değil, bütün Asar'ın Hamdi Bekir'iydi. Bunu böyle olduğunu bu cenazeye katılan kardeşlerimizden teyit etmiş oluyoruz. Şalpazarı'nın en aşağı köyü Akçiriş köyünden ta buraya kadar her köyden katılımın olması, kardeşlerimizin burada olması bunun Bekir kardeşimizin bütün ilçe tarafından tanındığını ve sevildiğini gösteriyor. Bu manada özellikle 2-3 köye teşekkür etmek istiyorum. Bekir'le çok ilgilenen, başta Sinice Köyü, Simenli Köyü ve Dereköy'deki genç kardeşlerimiz Bekir kardeşimizi el üstünde tutarak ilgi ve alaka göstermişlerdir. Bekir gibi kardeşlerimizin bu toplum üzerinde hakkı vardır. Bu hakkı belki biz gereği gibi yerine getiremeyebilirdik. Cenab-ı Allah devletimizden razı olsun. Bunların bakımını üstlendi. Bakıcı görevlendirerek bu vazifeyi üzerimizden aldı. Böylece biz bu yükten kurtulmuş olduk. Bu manada devletimize de teşekkür ediyorum. Ayrıca Hamdi Bekir kardeşimizin bakıcılığını üstlenen, bu görevi üzerine alan, bunları bakan İsmail kardeşimize de teşekkür ediyorum. Allah ondan da, sizden de, devletimizden de razı olsun. Bekir yaşadığı hayatı hep biliyoruz. Böyle bir hayatla 67 senesini bu dünyada geçirdi. Bu dünyadan ahirete göç etti. Biz Bekir gibilerden, ahirete göç eden Bekir gibi kardeşlerimizden ve bülûğ çağına ermeden dünyadan göç eden Çocuklarımızdan ahirette şefaat bekliyoruz. Bunlar bizim için ahirete önden gönderdiğimiz birer sevap vesilesidir. Ahiret azığıdır. Bunlardan şefaat bekliyoruz. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif geldiği zaman İslami konular gündeme getirilir. İslam'a sarılma yerine İslami değerlere saldırma başlar. Bunlardan bir tanesi de şefaattir. Şefaat var mıdır, yok mudur? Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımız zaman لَيْسَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ. Şefaat yoktur dediği kimseler kafirlerdir. Onlar için şefaat yoktur. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Dünyada kim kime bir iyilik yaparsa onun için bir fayda vardır diyor, şefaat vardır. Yani yardım da şefaat anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de Yasin'den hepinizin bildiği bir sureyi okuyayım. Biz Allahu Teala rızkı verendir. Rızkı veren Cenab-ı Allah olduğu halde fakirlere rızkı zenginlerin eliyle dağıtıyor Cenab-ı Allah. Ve şöyle diyor, kafirler şöyle diyor. قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ أَطْعَمَهُ. Allah'ın istese doyuracağı adamları biz mi doyuralım? Zekat verip de bu toplum olarak belki hakkıyla görevimizi yapamadık. Bu görevi üzerimizden ifade ettiği gibi devletimiz ve bakan kardeşimiz aldı. Bunu böyle kabul etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ve Bekir'e de bize şefaatçi olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Merhum ve mağfur el muhtaci ila rahmeti rabbihil gafur ve şu anda önümüzde hazır bulunan Hamdi Bekir Ergin kardeşimizi hala hayatında ve kemali sıfatında nasıl bilirsiniz? Kendisinden hoşnut ve razı mısınız? Dünya ve ahiret haklarınızı helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Cenab-ı Allah bu güzel şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Sizlerden, bizlerden, merhumdan razı olsun. Cemaliyle, cennetiyle ahirette buluşmayı cümlemize nasip eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir ile cenaze namazını kılmaya, uydum hazırda bulunan cemaatin imamına. Açık açık. Amin. Açık hocam, ses çıkar. Çıkar hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Uzaktan yakından dini bir vecibemizi yerine getirmek için buraya toplayan bütün kardeşlerimizin Niyetlerine göre sevabını tahsil eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, bizlere sayamayacağımız kadar sonsuz nimetler verdin. Ki o nimetlerin başında mükellefiyetimizi gerektiren akıl nimeti. Ya Rabbi, aklımızı senin yolunda, senin ibadet yolunda, seni anlama yolunda kullanıp bu dünya hayatındaki imtihanımızı başarmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu anda musalla taşında yatan kardeşimiz Hamdi Bekir abimiz, Allah rahmet eylesin. O insanlar arasında bazılarını senin yoluna sevk etmede vesile, bazılarını da saptırmada vesileydi. Bu kişilerin kendi niyetlerine göreydi. Ya Rabbel Alemin, bizler kendisini tanıyoruz, biliyoruz. Ve şu mübarek günde, özellikle Ramazan'ın yarısını devirdiğimiz şu günde, ben gençlik yıllarımdan beri biliyorum ki Ramazan orucunu hiç bırakmazdı. Orucunu tutardı. O haliyle senin imtihanın gereği ona vermiş olduğu bu hayatta ama o seni hiç unutmadı. Ya Rabbel Alemin, İnşallah sen de onu ve onun gibileri unutmayacak. İnşallah rahmetinle muamele eyleyeceksin. Ya Rabbel Alemin, onu gördüğü zaman ona yardım elini uzatan, ona muhabbet ve sevgiyle bakan komşuları, akrabaları ve bütün ilçemiz, bütün bilenlerin de Ya Rabbel Alemin onlara da ecirlerini ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, imtihan için gelmiş olduğumuz bu dünyada bizim için birçok imtihan vesileleri vardır. İşte bu imtihan vesilelerinden hakkıyla çıkmaya bizlere nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri kulluğuna dahil eyle. Bizlerden razı ol Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, razı olduğun kullar cümlesine dahil eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Habibi Edibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri dahil eyle Ya Rabbi.
Amin.
Onun Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla tebliğ etmiş olduğu dini mübini İslam'ı hakkıyla öğrenen, yaşanan, yaşayan ve yaşamak için gayret gösteren kullar zümresine bizleri dahil eyle Ya Rabbi.
Amin.
Seyyiatlarımızı hasenatlara tebdil eyle.
Amin.
Görünür görünmez gazalardan, belalardan, musibetlerden bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi.
Amin.
Asakir İslam'ı denizde, karada ve havada mansur-u muzaffer eyle Ya Rabbi.
Amin.
Yurdumuza, vatanımıza, milletimize uzanan her türlü şerir elleri, kurulan tuzakları kuranların kendi üzerlerine makus eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin,
Amin.
Senin rahmetine tevdi edecek olduğumuz Hamdi Bekir abimizi bu yolculuğunu hayırlı eyle. Kabirlerini Kur'an nuruyla tenvir eyle. Ya Rabbel Alemin, yarın hepimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında cümlemizi haşru cem eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen affedicisin. Bu konuda da cömertsin. Affetmeyi de seversin. Şu mübarek Ramazan yüzü hürmetine bütün ibadetlerimizi kabul edip senin ibadet yolunda yoluna devam etmek için gayret gösteren kulların arasında olmayı ve sonunda cennetin bile ona vesile olacak olan cemalullahına seni görmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, seni tenzih sıfatlardan tenzih ederiz. Ya Rabbi, güzel isimlerle seni yad ederiz. Sen Gafursun, Rahmansın, Rahimsin, Tevvapsın, Alimsin ya Rabbel Alemin. Bu sıfatların gereği senden affımızı diliyoruz. Senden mağfiretimizi istiyoruz. Bayrama ulaşacağımız vakitte nasıl bayram ediyorsak son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resuluh diyerek çenemizi kapatırken Ya Rabbel Alemin gözlerimizi de arş-ı alaya nazır bir şekilde o neticeyi bizlere lütfeyle Ya Rabbi. Bu kabristanlıkta metfun bütün müminin müminat kardeşlerimiz de ruhlarını şad eyle. Uzaktan yakından gelip şu yağmurda şu soğukta duamıza amin diyen kardeşlerimizin de niyetlerine göre sevabını tafsil eyle. Onların da geçmişlerinin ruhlarını şad eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin dualarımızı Estağfirullah fetekabbela rabbuha bi kabulün hasenin ayeti celilesinin sırrına mazhar eyle Ya Rabbi. Amin, amin ve selamun ala cemil enbiyai ve şühedai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için üç ihlas, bir Fatiha okuyalım inşallah. Bütün geçmişlerimizin ruhu şad olsun. El Fatiha. Allahu Allahu samed, lem yelit ve lem yulad ve lem yekun. Evet. Evet. Bismillah ve ala milleti Resulillah. Omuza kaldır. Omuza kaldırın.
İkiye bakıyorsun.